Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben sizce ne aldım? Ben bugün de dayanamadım, gittim bunu aldım. Kızlar için benziyor ama ben en çok şunu istiyorum çıksın erkekler için. Adı Dolanay'mış. Açıyorum. Bunu açmamı istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Of. Patlatmayı deneyeceğim. Şöyle patladı. Paketin üstünden paket çıktı. Bir paket değil. Hazırsanız açıyorum. 1, 2, 3. Önce siz bakın. Önce siz bakın. <gasps> Aa. Ah be, of. Ben hiç istemediğim çıktı. Of. Görüşürüz. Bu videoda bu kadardı. Bay bay.